Şimdi çok iyi bildiğimiz bir senaryonun yeniden Çanakkale'de nasıl baş gösterdiğini e, paylaşacağız. Yine genç bir kadın, Minel Kılıçarslan. Şiddet gördüğü için eşine boşanma davası açtı. Bu gencecik kadın otuz beş yaşında ve evi terk etti. Şiddet gördüğü için Çanakkale Lapseki'deki anne babasının yanına gitti. Ama takip edildiğinden haberi yoktu. Bir akşam vakti otobüsten indi, evine doğru yürüyordu ki o tanıdık anlar yaşandı. Eren Kılıçaslan, kadını takip eden eş, sokak ortasında kadını defalarca bıçakladı. Yani o kadar çok bıçakladı ki öldüğünü düşündü artık. Zaten belli ki amacı o. Orada öldüğünü düşünerek bırakıp gitti. Kadın ağır yaralandı. Çevredekiler tarafından ambulans çağrılınca ambulansla hastaneye götürüldü. Ve bunu fark eden adam bunu öğrenince bu defa yüz on iki ekibinin önünü kesmeye çalıştı. Ambulansı durdurmak istedi ve kadını kendi açısından yarım kalan işinin bitirilmesiydi orada önemli olan. Gözaltına alındı Eren Kılıçarslan. Eşe karşı kasten öldürmeye teşebbüs suçundan tutuklandı. Bu, bu seferki bu senaryonun iyi tarafı şu: bir hafta yoğun bakımda kaldı genç kadın ve hayati tehlikeyi atlattığı açıklandı.